Bahçedeki çimenler. Merhaba arkadaşlar. Çimenlerin neden yeşil renkte olduğunu merak ediyor musunuz? O zaman şimdi anlatacaklarımı dikkatlice dinleyin. Ne kadar güzel bir manzara. Güneş pırıl pırıl parlıyor. Kelebekleri gördünüz mü? Çimenlerin üzerinde uçuşuyorlar.
Aha.
Güneş, bitkilerin yaşayıp büyümesi için çok önemlidir. Güzel havalarda üzerinde koştuğumuz çimenler büyümek için güneş ışığını kullanırlar. Güneşten yararlanarak besinlerini kendileri yaparlar.
Wow.
Genellikle boyları kısa olan bu küçük bitkiler yeşil renktedir. Çimenler yeşil rengini içinde bulundurduğu klorofil adında bir arkadaşından sağlar. Çimenlerde bu arkadaşlardan çok fazla bulunduğu için yeşil bir görüntüye sahiplerdir.
Wow.
Klorofili gözle göremeyiz arkadaşlar. Bu renklendirici arkadaş güneşten gelen ışıkları yeşil olarak yansıtmaktadır.
Aha.
Topraktan ve havadan beslenen çimenler suyu çok severler. Canlı yeşil renklerini kaybetmemeleri için düzenli olarak sulanmaları gerekir. Bahçenizdeki çimenleri susuz bırakmayın, olur mu? Ama sularken dikkat edin. Çok su onları çürütebilir. Bir sonraki videoda size merak ettiğiniz ilginç şeyleri anlatmaya devam edeceğim. Hoşça kalın arkadaşlar.